Lütfen.
Baş üstüne.
Başlayabiliriz memur bey.
Siz Necdetoğlu Ömer Ulaş, gönül rızası ile Neriman Hanım'ı zevceliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Hulusi kızı Neriman Kozak'ı hiçbir şiddet ve tazyik olmaksızın Ömer Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet efendim.
İmzalayın. Ben de İzmir Belediye Reisi'nin şahsıma verdiği yetkiyi kullanarak sizi karı koca ilan ederim. Allah mesut etsin.
Tebrikler kızım. Bütün acılı günler geride kaldı artık.
Sayenizde Feridun Bey amca.
Çok teşekkür ederim oğlum, hepimizi kurtardın.
Rica ederim, bu bahsi kapatalım artık anne.
Ee, yüzükleriniz Ömer. Hadi yavrum, hadi. <laughs>
Ah. Ha? Olamaz. Hayır. Benim karım olamaz bu.
Ömer oğlum!
Anne, bana layık gördüğünüz gelin bu mu?
Sakin ol Ömer.
Ben bu kızla! Alacağınız olsun, bir maymunla evlendirdiniz beni!
Ömer!
Üzülme kızım, bu delikanlı fazla şımartılmış.
Ne deseniz haklısınız. Oğlum namına senden özür dilerim kızım. Hadi gel odana çıkalım. Önce biraz istirahat et. Gel çocuğum, gel yavrum.
Biz yanlış iş yaptık galiba.
Ya.
Buyur yavrucuğum, gel. Bak bu oda senin. Ee, şimdi biraz istirahat et. İstersen ben de yanında kalayım ha yavrucuğum.
Ben yalnız kalmak istiyorum efendim.
Peki yavrum.
Olamaz, olamaz! Bu mahluk benim karım olamaz! Bir maymunla evlendirdiniz beni!
Ömer!
Nereye Ömer?
Cehennemin dibine. Seyahate çıkıyorum.
Aa, sırası mı şimdi oğlum?
Tam sırası. Zira o hilkat garibesiyle aynı çatı altında biraz daha kalırsam çıldırabilirim.
Kendine gel Ömer.
Kendim diyeyim. Lütfen yeter artık. Ailenin şeref ve haysiyeti için gereken para temin edildi mi? Edildi. Benim de evlatlık vazifem burada biter. Daha fazlasını isteyemezsiniz benden. Bana bir de burada kal, o maymun suratlı ucubeye kocalık vazifeni yap derseniz, işte o zaman kıyamet kopar.
Hiç değilse evlendiğiniz akşam oğlum o...
Bir erkeğin bir maymunla evlenemeyeceğini hiç düşünmediniz mi? O umacı ile karı koca olacağım zannediyorsanız şaşarım aklınıza. Bir defa o salak kız buraya gelmeden evvel hiç aynaya bakmamış mı? Ha? Değil bir erkek, bir şebele maymunu bile onu görse fersah fersah kaçar.
Biraz anlayışlı ol yavrum.
Anlayış mı? Sizler bana karşı çok mu anlayışlı davrandınız?
Allah'ım, fakat kızcağız...
O kızı alın da turşusunu kurun. Salam oraya girince belki bir alta benzer.
Peki, ne zaman döneceksin?
Hiçbir zaman! O maymun suratlı burada kaldığı müddetçe hiçbir zaman! Ben ne hasta bakıcıyım, ne tımarhaneci, ne de maymun terbiyecisi!